Canım acıyor sadece.
Anlaması lazım Baran'ın hislerini. Sevda bu. Gururu da alt edecek sonunda.
Yürü.
Bırak!
Senin yüreğinde ne oluyorsa Baran Bey'in yüreğinde de o oluyor güzel kızım.
Hiçbir şey için geç değilken gidip konuşsana.
Ne zamandır takmak istiyordum.
Bu iki deli aşığın akıllarını başlarına getirecek bir hal çaresi bulacağız elbet.
O zaman ben de sana bir şey itiraf edeyim mi?
Sizin şu işi biraz ertelesek bir mahsuru olur mu?
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.